Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enis. Bugün Modlu Minecraft Survival'ın 14. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Video dışında neler yaptım? Çok bir şey yapmadım aslında. Nereye lan o? Ha, şurada. Gel. Gel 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 gel. Infinite Fuel yaptım. Klasik. Bunu yapmıştık da. Böyle etrafa yayılıyordu bir önceki videoda. Artık buraya geliyorlar. Buradan toplayıp tekrardan chest'e de geliyorlar. Ha, şöyle. Aşağı kadar indirdim. Bunların içleri tam buraya doluyor hepsi yavaş yavaş. Artık yakıt sıkıntımız da olmayacak. Çünkü şu çalışmıyor çok fazla. Aha, içlerine en son koymuştum, taşları pişiriyordu. Şimdi bu videoda yapacaklarım var. Artık oyunu bitiriyoruz. Çünkü köylüleri getirdim en son. Şöyle bir bakalım. Şuraya bakalım. Oo, burası da bayağı fullenmiş. En son ağaç farmı yapmıştık. Burada bir slime farmı. Köylülerin önüne slab koymak zorunda kaldım. Çünkü oyuna girdiğimde tekrardan işte şuralarda şu şey farmını yaparken az önce bunlar gitti. Bir anda gittiler. Sonradan tekrar açtım. Şu an tekrar alabiliyoruz. Artı olarak buraya Cycle Trace diye bir şey getirdim. Bunu bastığımızda değiştirebiliyoruz böyle. O yüzden büyücülerle böyle uğraşmıyoruz mesela. Bak koruma 2 verdi. Bak sonsuzluk, gene sonsuzluk, yumruk, denizin şansı falan filan. Buradan istediğimiz gibi yani buradan bunları kırmaktansa direkt buradan tıklayıp değiştiriyoruz. Bunda neler var? Mending var, Aqua. Ben bunları bir Türkçe'ye alayım. İlk bir zırhları yapalım. Farmımız da var yukarıda nasılsa, onunla beraber. Zırhları fullleyip geleyim. Şansa buraya da verimlilik 5 çıktı. Ben bunları tutacağım. Bunları bırakamam. Bu üçü kalsın. Bunlardan senle ben ne yapabilirim? Bunları da ilerletip yine zümrüt alabilirim. Ya da bu ikisini alıp küçük bir farm kurup çoğaltmam lazım. Ama bizim avucumuz var mı? Bakayım. Evet, yok. Ha, burada armorlar duruyor. Bu arada bir tane sonsuzluk buldum. Onu da basayım. Şuraya bir tane ok ayırayım. Geri kalanını atacağım. Niye taşıyacağım üzerime? Sonsuzluğum var zaten. O zaman ne yapayım ben bu bütün zırhı tamamlayabilmek için? Ya en azından şu an idareten yapacağım. Çünkü versiyon falan değiştirmeyeceğim. Gerek yok. Acelesi yok yani. Sadece şu an amacım oyunu bitirmek. O yüzden bir zırhla gideyim Nether'a. Şimdi benim bu aşağıdaki köyde olması lazımdı ya. Bir bakınayım bulayım ben. Güzel bir farm yapayım şunlara. Yani o kadar köylü aradım ve gerçekten çıkmadım ve burada mısın şimdi? <laughs> Bir önceki videoda beni niye uğraştırdın o zaman? Burada takılıyordu. Ne satıyorsun sen? Aa, çürük eti zümrüt. Adamsın sen adam. Dur bakayım, sizin ektiğiniz biçtiğiniz yer şu aşağıda bir yerdeydi. Aa, bu da burada yatıyor. Çiftçi yatsın uyusun. Daha farklı bir farmınız var mı? Yok. Tamam. Yani şunları şimdi ben şu ikisini bir güzel çoğaltırım. Zaten fazlasıyla kemik tozumuz var elimizde. Orada Night Vision'ı kapattıktan sonra şu yol çok ürkünç duruyor ya. Oo. Açınca böyle. <laughs> Açınca dünya varmış ya. Tamam, farm çalışıyor tekrardan gelmişler.
Farm bozulmaması iyi oldu benim için. Tam burada XP de kasabiliriz en azından. Şu anki şu kemik tozların hepsini bir çevirelim. Hepsini çevir kardeşim. Herhalde bu kadar yeter ya. Şöyle bir bakalım kaç tane var. Tam daha ne olsun ya. Fazla fazla var. Benim bunları hemen hızlı bir çoğaltırım. Şuraya hemen ufak bir şimdi küçük bir çiftlik farmı. Küçük farm da kuramam gerçi ya. Direkt çapam var. Çapam der bana patron hesabı. Gideyim nereye kurayım ya. Çok büyük, çok yerleştik. İyice o tarafa gidiyoruz artık. Bunlar burada takılıyorlar daha. Burada aşağıdalar. Şimdi ufak bir çita... Ha, gerçi aşağıda odunumuz yok. Dur. Tamam, burası böyle kalsın. Buranın girişini çıkışını da köşelerden yapalım. Hadi bir tanesini ortadan yap. Heh, aynen. Şimdi tam orta kısmı kazmamız lazım da şura falan herhalde ya. Şöyle koysak okey olur gibime geliyor. Tam bu köşeler hala bozulduğuna göre benim <clears throat> suya ihtiyacım var belli. Bir de şu köşeyi şuraya koysak tamamdır herhalde. Aynen, her yer okey. Şu an elimizde bir buçuk stack oldu. Şimdi bir stack oldu. Devam edeceğim. Ne oldu? İki buçuk stack'e yakın oldu. Şöyle yapalım, hatta bunu da ayır. Şuraya şöyle üçlü bırakayım. Ne oldu? Dur bakalım şöyle. O 4 stack oldu. Sonuncuyu da şöyle ekelim. İşte patates alalım birazcık da. Diyeceğim de gerek yok aslında ya. Kalsın. Çok fazla bir şeye ihtiyacımız yok zaten ya bu yapacağım farmda. Tamam, sabah oldu şimdi. Şöyle elimizdekileri bir bırakalım. Gerekli malzemeleri toplayayım, hemen yapayım. Ben takılırken orada köylüler büyüsün. Büyüleri alırız ekstra. Şu anlık idareten büyüleri aldık zaten. Bu arada farma geçmeden önce hemen like atıp abone oluyorsunuz. Yorumlarda da bir şey olursa belirtiyorsunuz. Ben hemen cevap veriyorum. Şimdi gerekli itemlerin hepsini topladım. Şu şekil gösteriyorum size, bakın böyle böyle böyle, bilginiz olsun. <laughs> Neyse, bizim şimdi envanterimiz karışmaması için kalsın, demir çapa kalsın elimde. Kesin lazım olur bana. Şu an tekrar bir kontrol ediyorum, bir eksik var mı diye. Var. Evet var. Kiraz ağacı yaprağı kullanacağım çünkü başka şey yaprağım yok. Onun yeri de tam şöyle. Aynen. Tamam, şu an her şey tam, pardon. Okey to. Toplayalım bunu. Aynen. Şimdi yapmaya gidelim. Şimdi köylüler buradaysa onu da şuraya bir yere kursam olur gibi ya. Şimdi şöyle hizaya alalım. Şöyle, heh. Şuradan 14 gideceğiz. 14 yaptık. Buradan da 11 gideceğiz. Tamam. Sadece şu köşesi açık kaldı. O da ekstra toprağımız var zaten. Şöyle kapatabiliriz. Aynen. Buralara uzasak da en azından her türlü ben burayı sistemine bağlarım. Onları yukarıya taşırım. Onu da artık böyle yavaş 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 bu tarafa <laughs> doğru götürürüz. <laughs> Tamam, şimdi geri kalan hepsini şöyle 1, 2 yapalım ve 3 blok yukarıda olacaklar. Tamam.
Aynen böyle. Tamam, şimdi şu köşeye gelip şurayı kırıyoruz. Camımızı şuraya koyduk. 1, 2 yapıp üçüncüye şöyle blok çekeceğiz. Ama onu da şöyle 3 blok yapacağız onu da. Şu ara 2 olacak. 2 boşluk. Bizim bir tane daha cama ihtiyacımız var. Var mı? Yanlış hiza almışım. Tamam, hizayı aldım. Şuraya koyacağız da burayı birazcık şöyle açarız. Çok önemli değil. Buraya camımızı koyacağız. Ben buraya koymuştum. Burası uzun kısım. Şuraya koyup şöyle 2 hiza bırakacağız şuraya. Bu şekilde kapatacağız 3 blok yukarıya. Tamam. Tamam, şöyle şuraya 3 blok bırakacak şekilde kapatalım. Şu köşeye suyu koyalım. Şöyle akacak bu tarafa. Buraya yatak 1, yatak 2, araya bir boşluk, yatak 1, yatak 2. Aynen. Tamam, şurayı hizayı kırıp şöyle kapatıp, nerede bu? Ha, fıçıyı koyuyordum. Nerede benim tuzak kapılarım? Ha. 1, 2. Böyle açıyoruz bunları. Güneş batıyor mu doğuyor mu anlamadım. Batıyor büyük ihtimal. Son kalanı da şöyle koyalım. Tamam, burayı kırabiliriz. Geri kalan topraklama. Heh, şöyle. Tamam, burası tam ortası oluyor şu an. Şöyle hesabı 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam, burası tam ortası. Tamam, bu ortasına kiraz ağacıyla su koyacağız. Yaprağı koyduk. İçine de suyumuzu koyduk. Tamam, üstüne de dur. Heh. Üstüne de şöyle gübre varilini koyduk. Tamam, torçları aldık. Şuraya şöyle koyalım. Tam buna sırtımızı dayayacağız. Şöyle tam orta hizalardan şöyle koyacağız. Bak buraya aldık, hop. Diğer ortası. Bunun tam ortası. Bunun da tam ortası. Şimdi bir çapalayalım. Aa, sen nereden geldin? Bu nereden çıktı be ya? Tam vuramıyorum, vuramıyorum. Aa, kafasını düşürdü şansa. Ama sen oraya nereden çıkmış gelmiş olabilirsin? Benim o zaman burayı güvenlikleştirmem lazım. Aynen şuradan. Ben diyorum bunlar nereden geliyor? Tamam, etraf güvenli. Ya uğraştırmayın beni. Şurada şimdi yatacağım. Ah oğlum bunlar. Tamam kardeşim sensin abi. Bir tane daha kafa düşürdün. Nereden? Buradan da geliyorlar. He tamam. İyi, bunları şu an fark etmem <laughs> güzel oldu. Çünkü bir gelecektim. Köylüler kalmamış. <laughs> Çıldırırdım var ya bak. Delirirdim. İyi, Allah'tan yetti tamamının şey olmasına. İki tane manyak var. O creeper kafası nasıl bir şey? O kesin. Aa, zıpladık yanlışlıkla. Şuraya bak. Esir almışlar bizim köylüleri. Daha iyi korksunlar, bana pahalıya satıyorlar zaten. Tamam, şimdi geri kalanına havuç ekeceğiz. Tamam, her yer dolu. Aynen. Nerede? Ha, şuradan aşağı 3 blok kazacağız. 1, 2, 3 yapıp suyumuzu koyacağız buraya da. Şimdi su buradayken şöyle 2 böyle kazacağız.
Buradan da 4 kazacağız. 2, 3, 4. Tamam. Doğru yaptık değil mi? 1, 2, 3, 4. Oradan da şey kazdık. Sonuna kadar getiriyor. İtiyor zaten bizi buraya. Aa, buranın altını kırıp buranın da üstünü kıracağız. Burada yukarıdan. Dur bir dakika. Başımıza bela gelecek. Öyle hissettim bir an. Aa, biz terse kazmışız ki. Dur. Kovayı ver bana. Lan buradan da gitmek ne kadar zor. Heh, dur. Şurayı kapatayım komple. Tamam, ben buradan sağa kazacağım şöyle. Tamam, 4 blok böyle kazdık. Suyu buraya bıraktık. Bizi buraya götürdü. Buradan kazdık. Bir de tepeyi kazdığımızda tam oluyor. Tamam. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz yanımıza şey almadık. Tabela almadım ben. Abi köylerin orada patlar falan bu şimdi. Gel şöyle azıcık. Heh. Dur, boğulacağız. Heh. Şuraya bunu koyduk mu? Tamam, bu bizi buraya itiyor. Yukarıya çıkarsak da buraya geliyoruz. Tamam. Böyle bir dışarıya çıkalım. Yani burası bu kadar. Bukey diyecektim. Camlı kısmı birazcık daha genişleteyim şöyle şu kısmı. Bura bana çünkü lazım olacak. Şalteri koyuyoruz, açıyoruz. Gücü olacak bak, burada böyle parlayacak. Bir tane de elektrikli ray koyuyoruz buraya. Şimdi buradan şuraya şöyle iki bloğun altını kazıyoruz. Sonra aşağı inip iki tane de böyle kazıyoruz. Tam sağa doğru da 1, 2, 3, 4 yapacağız. Ya da sola yapacaktık. Ki büyük ihtimalle sola yapmam gerekecek. Hadi bakalım bir deneyeceğim. Bir tane buradan, iki tane de buradan böyle kıracağız. Böyle bir değişik şekil oldu. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4 yapacağız. Normal rayı buraya koyacağız. Tamam, bu sondakini alalım. Heh, şöyle. Ondan sonra bu son elimizdeki elektrik rayların birini buraya, birini de şuraya koyuyoruz. Şöyle. Tabi bu biraz daha yukarıya bakması lazım bunun. Bakmıyor. Niye bakmıyor lan? Bak ulan. Tamam, şimdi işin kapaması kaldı da o buradan alacak herhalde ya. Ama buradan alması gerekiyor mantıken. Yani umarım çalışır. Geri kalan sadece şuraya bunu koyup fırlatıcıyı koyup içine bir tane vagon, üstüne de bir tane düğme koyduğumuzda tamamdır. Şimdi sadece köylüleri getirmek kaldı. Hangi köylüleri getirebilirim? Şu ikisini mi getireyim? Yani şu ikisini getirmem mantıklı olur. Onun için de şöyle yapalım. Ya bu koyuna kıyamıyordum ama yapacak bir şey yok. Şu an daha önemli. Özgürlüğüne kavuş koyun. Gerçi bunlar değişmiş ya. Neyse çok o zaman şöyle yapalım. Burayı kır. Bunu kırdığımızda otomatik içeriye gitmesi lazım. Aynen. Tamam. Yine aynısını yapacağız burada. Şöyle burayı kır. Oraya niye gidiyorsun Kamil? Oradaki yatağı mı algılıyorsun cidden? Yürü git o tarafa git. Ucubeleşme Kamil. Ölecek haberi yok be ya. Şöyle en yakın yerde bırakayım bari onu belki. Git içeri, git içeri. İçeri git içeri, salak mısın sen? Yürü o tarafa. Allah'ım ya Rabbim, illa buradaki yatağa gitme derdinde ya. Ay, bu yatağı da değil, yatağı algılayamaz o.
Arkamı döndüm ve kayboldum mu cidden? Seni hiç şuradaki yatakları istiyor. Tamam ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Yatamayacaksın abisi. Sen buraya gideceksin, gel. Yürü bak, beni sinir hastası ediyorsun. Yürü. Vurmak da istemiyorum. Vuramıyorum da. Bak bu o kadar efendi ki var ya, sen kral adamsın ya. Elimde zümrütüm olsa alırdım. Her türlü o yatağa yatmak isteyeceksin. Her türlü isteyeceksin. Da şuraya da koyacağım. Ya da ver bunu. Şuraya da ver bana. Şuraya koy yatağı. He, yattın oldu. Oldu paşam. Aynen. Sen yat diye geldim değil mi buraya? Ver bana şunu da. He, şöyle ekelim. Şurayı da şey yap. Tamam. Birinci yatak, ikinci yatak. Birinci yatak, ikinci yatak. Ha şöyle. Tamam, bunlara da şöyle al havuç atayım. Tamam aldılar. Takılır artık onlar herhalde. Kürsüleri şimdilik şuraya koyayım. Sen takıl orada. Uğraşamam seninle. Sinir bastı, ben oyunu bitirmeye gidiyorum. Daha bir ton kaldım ya bir de. Nether'da işim var. Şu keskinliği ben direkt kendime basayım ya şu elimdekine. Şimdilik kurtar beni. Tamam, ok yayım da burada hazır. Şu çapayı da at. Sıpıt. Tamam, daha alacağım bir şey kaldı mı? Burada ganimet var. Verimlilik boş bunlar. Ruh hızı. Nether'a gideceğim aslında, bana şu altın ayakkabı şart bir yandan. Tamam mıyız? Yemeğimiz full. Barut var üstüme, ne yapacaksam. Haydi bakalım ne. Daha Nether'a gideceğiz, oradan End portalını bulacağız falan. Bir ton işimiz var. Çıldıracağım. Ama böyle kombin de bir değişik oldu. Nereye girdik? Heh. Var mı bunlarda gelişme? Bunlar burada 3 tamam. Tamam, siz de buradasınız. Ya büyüdü mü yukarıya gelecek. Biz onu buradan aldıracağız. Tamam, işe yarıyor o zaman be. Bak burada bir tane var. Aa, aferin lan. Tamam. Siz takılın. Zaten bu farm Allah kerim. Kim ne zaman kullanacağız bir daha. Bunlar burada şu anlık balçık ihtiyacım yok. Devam. Lan mı orası değil mi anlayamadım. Lan hiç blok almadık ya yanımıza biz. Aa! Aa, bir önceki bölümdeki Kamil. Lan sen burada ne ara girdin sen buraya? Ben döndün sandım. Gittim de senden bir tane daha aldım. Sen burada mı takılıyorsun? Aa, Kamil'e bak. Burada neler var? Burası kanlı biyom. Şurada kale herhalde ya o. Nasıl gideceğiz oraya biz be? Dur bakayım. Bana bir tamir büyüsü şart. O köylülerden bir tane çıkarayım. Tamam, Blaze orada. Berbat bir kale. Vallahi da öyle, billahi da öyle. Hop elmas. Tamam.
Tamam. Oo, elitralı melitralılar var. Dur. <laughs> Kale tehlikeli. Üstte ne var? Kaç tane var bizde şimdi bundan? Bir tane var. Eyvah eyvah eyvah. Düştü. Güzel. Kaç oldu? 2. Aa, benim yayın vardı ya. Ben ne uğraşıyorum be ya? Blaze spawner orada. Tamam. Lan Elay var ya, aklımı alıyorsun. Var mı bunun içinde güzel bir loot? Arkamızı şöyle kapatalım. Tamam. Hop al kaç. Oğlum elinde bunun ölümsüzlük totemi var. Ya yürü git. Gördün mü be? Şu altındaki lavı kapat. En azından bir ihtimaldir. Şuradan alayım blok biraz daha. Lavların oraya kapayım bari de. Hii. Allah kahretmesin. Yakmayın yakmayın yakmayın. Çok hızlı çok sıkıyorsunuz siz be ya. Tam bayağı bir düştü burada. Arda yanan da oldu. Aa, tutturma be ya. Vallahi öleceğim billahi öleceğim. Lan ne çoğaldı onlar bir anda. Düşürmüş ol aslansın. Herhalde yeter ya bu kadar. Aa, 16 tane yeter. Dön. Altını da değiştir şunu. Kavga kıyamet çıkmasın. Bunları çevirdiğimizde o 32 tane oldu. Tamam. Bizim şimdi evde 2 tane Ender Pearl'ümüz var. O daha çok lazım bize. Onun için bizim mavili yeri bulmam lazım. Tamam. Buraya da işaret atayım ben. Neyse dur, nerede benim altınlarım? Heh. Şurada Piglin vardı. Yani obsidian verdi. Spectral ok ne kadar lazımsa. Bir tane daha ok verdi. Yani bunlardan Ender Pearl düşürme ihtimalim yüksek. Öyle uğraşıyorsam yalnız burası bayağı büyükmüş. Şuraya bir tane daha atalım. Shader'sız ne kadar değişik burası. Shader'la daha iyi abi. Buraya da geliriz. Bizim şimdi portala dönmemiz lazım. Portal yakınmış zaten ya. Tamam, kale de oradaymış. Şimdi buradan altınlarımızı al. Altın şeylerini de al. Bunlarla da külçe yap hepsiyle. Aa, yemedi. Şöyle şu envanteri bir temizleyeyim diyeceğim de neyi nereye atacağız belli. Tuğlaları at buraya. Kükürtleri at. Bunu at. Bunu atma. Çöplük kısmına at bunu, kalanları da. Elmas 5 tane. Kömür biraz daha var. Işık taşı tozu ne ya satayım. Tamam mıyız? Tamamız. Biraz yemek alırız. Bir sürü zaten şeyimiz var. Ya şöyle 40 tane yeter bana. Evet agalar. Selamun aleyküm. Şöyle bir dörtlük kazalım şuraya. Gelin abi gelin. Atlayın atlayın atlayın. İçeri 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 içeri. Heh şöyle. Tamam herhalde ya. Bitmiş olması lazım. Bakalım şöyle. Çıksın onlar da krallar. Demir parçası nedir? Çakıl, su. Tamam bitti. Bir stack var zaten.
Vurduk mu 16 tane tamamdır. Teşekkürler, teşekkürler böyle bir kolaylık sağladığınız için. Kim uğraşacak Enderman'leri ara bul diye. Ha bak bitti. 2 dakika AFK kaldım orada. Bu arada güzel de loot çıktı ha. 1.5 stack ruh kumu var. Ateş dirençleri var. Ruh hızı şeyleri, ruh hızı ayakkabıları. Ağlayan obsidyen, normal obsidyen var. Ruh kumlarının olması iyi oldu. Oyunu bitirdikten sonra bu şey için, fenerler için işimize yarar ama tabii onun için oyunu bitirebilmemiz lazım. En azından fenerlerle güzel bir şeyler yaparım size. Aklımda var çünkü birkaç plan. Bunu yapmayı bekliyordum ama bak Enderman daha yeni çıkıyor. Ya benim bu saatten sonra ihtiyacım yok. 16 tane var zaten. Tamam, şimdi şu envanteri bir temizleyelim. Hatta şunu da şunu değiştirelim de. Heh. Tamam, şu an gerekli şeyleri yaptık. Şu köylülere bir bakacağım ne oldular diye. Tamam, burada bunlar duruyorlar. Bu en son ipeksi dokunuşu. Ne yapacağım ipeksi dokunuşu ya? Servet çarpma falan filan. Şu aşağısı ne durumda? Büyümedi mi bu da? Gel yukarı be, büyü artık. Ne yaptınız krallar? İyi, bunlar burada ekiyor, biçiyor. 10 numara gidiyor her şey. Hatta blok falan da aldım. Sadece obsidyen değil. Düz, düz ara gidiyoruz vallahi. Böyle çan. Dın. Hemen 2 stack blok alayım şöyle. Daha 3 alayım, 4 alayım. Ne olur ne olmaz. 2 tane daha ağlayan obsidyen aldım. Tamam, daha herhangi bir şey istila edilmiş kalsın orada. Burada sızmalar var. Tamam, bu şey de onlar. Slime farmı için yaptıklarım. Valla buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Huhu. Şimdi bir atalım. Ağacın üstünde kalma. Hii, ağacın üstünde kaldı. Bir tane bir tanedir abi, alacaksın. Bunların için ne eziyetler çektim. Bu taraf o zaman. Nasıl şu aşağıdan gidelim hatta. Dağın içinde değildir inşallah, ne bileyim. Dibimizde yoktur. Şurada şöyle bir atalım. Ha, tamam, bu tarafa gideceğiz. Kırılma be ya. Lazım olacaksın, sonra uğraşacağız duracağız. Şurada şöyle bir atalım. Ha, daha var. Kırılma. Ay, aferin. Ben buraları hatırlıyorum ya. Buraya özlemle buradan gidip geri nasıl aynı yere döndüğümüz <laughs> muhabbet daha serinin ilk başlarında olmuştu. Yerleşmeye çalışıyorduk. Buradan devam etmiştik. Nasıl becerdik onu? Şu taraflarda bir yerde ileride buluşup sonra buraya geri döndük. Onu nasıl yaptık hala bilmiyoruz. Ama saçma bir şekilde böyle çok değişik bir döndük ya. Şimdi şurada bir atayım şöyle yukarıda. Ha. Aa, bu taraf. Aa, kara kurt. İyi, ah kemiğim olsa. Onu verin bana. Şu an bu dağın tepesinde falan mı? Ananı. Bu tarafa gitti. Şöyle bir tepesine bir çıkayım ben. Şansı da bunun şeyini aldık. Ölü ağaç fidanı. Ekeriz. Nereye gitti? Bu tarafa gidiyor. Buralar bir yerler o zaman. O, bu ne lan? Ha.
Buradan geriye gidiyor. Burası falan o zaman ya. Kırılma be ya. Şöyle yapalım. Aa bura bura. Tamam. Oo gelmiş. Demir alma ya. Vallahi billahi. Ay çok aç gözlüyüm. Kazıyoruz da böyle inşallah başımıza bir şey gelmez. Lan nereye düştük? Ne alaka? Daha aşağıda diyor. Bu mineshaft var. Oh tam tepesine çıktık. Tam tepeden girdik. <laughs> Tam ortadan girdik ya bir de. Yalnız var ya şaka maka iyi ki şey yapmamışlar. Bir tane var sadece. Bunu şöyle buraya çekemez miyim? Şu lavın içine düşsünler. Bu arada spawnerlar falan var. Oo, burası. Aman dur. Dur toprakları koyalım şöyle. Oo bura bayağı büyük. Hem de öyle böyle değil. Oo bayağı büyük burası. Biz hiç muhatap olmayalım. Ve sonuncu. Oh yeah. Şöyle şunları alalım. Yalnız bu arada çok güzel yapmışlar. Aşırı beğendim burayı ben. Falan 10 numara mekan. Haydi bakalım. Hoppa. Son. Ya Enderman'ın yanlışlıkla gözüne baktım. Ejderha başladı saldırmaya. Vallahi öleceğiz, billahi öleceğiz. Sakın buraya bir şey atma. Sakın. Tamam. Boynumuz eğik. Şuradan bunları kazmak da zormuş. Aldık en azından. Şimdi şöyle bunu buradan çıkalım. Bunu böyle koyacağız. Tamam. F3B. Tamam. Kelle açık. Kelle tam ortadayken, şuradayken patlatacağız. Öleceğim. Öleceğim. Vallahi öleceğim, billahi öleceğim. Ölmeyeyim. Oo, ucundan. Olsun, hiç yoktan vurduk yine. Ah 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 ah, imdat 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 imdat. Aa, ben canımı fullemeden gitmeyeceğim. Git, hala vuruyor bir de ya. Tamam, en azından elimden geldiğince çeyrek can bıraktık. Uf, yanmasam iyiydi be. Yanmasam iyiydi harbi. Şuradan vururuz. Aa! Sıpıtma beni be. Hii, İnşallah ölmem. Hayır. Neyse dur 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 dur. Şuradan şimdilik şunu al. Oğlum ben yayları okları nereye attım? Heh, ver şunu bana. Ender Pearl'ü de ver. Suyu da ver. 1, 2, 3. Koş. Harbi yetişmiş olmam lazım. Lütfen yetişmiş olayım. Aşırı üzülürüm. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Tamam, tamam, tamam. Şöyle şurada köşeye geç. Giyin. Heh. Şu oku ver bana. Şu suyu da ver. Bunlar kalsın. Yemek kalsın. Tamam. Tamam, okla ben şimdi bununla uğraşırım. Oh şükür yetiştim ya.
Çok bağırıyor ya. 12, 9, 7, 4, 1. Bitti. Yat. Yat. Şükür şükür şükür. 56 level oldum be. Bu levelleri bir anda mı topladık? Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kapatayım, şunu alayım. Heh. Şunu bir sağ tık at. Nereye gitti o? Dur bakayım. Ha, direkt buraya gelmiş, tamam. Hop, bunu da aldık. Tamam, an itibariyle oyunu bitirdik. Bloğumuz da var. Tamam, her şeyimiz hazır. Öyle bunu elimizde taşıyabiliriz. <laughs> Şöyle şuraya gidelim, şuna çıkacağım. Sonunda bitirdik ya, burasının da havası güzelmiş ha. Şöyle bir shader'ı kapatayım bakayım. Evet, kapatınca böyle. Açınca böyle. <laughs> Şimdi buraya bir ender incisi atalım içine. Buraya bir tane ekleyelim. Mora onayla bitti. Tamam. Zaten bu da gözüküyor da biz yine şey alalım. Şimdi. Bu ondan değil mi? Dur bakayım. Dur, hazır gelmişken Shulker. Sadakat ne işe yarıyor acaba? Zümrüt. Kasa. Kasa anahtarım yok. Ama shulker'ları alırım. Bedava shulker yani, hayır demem. Şimdi yemeğim de az. Torçu ver. Neyse kalsın. Bu tarafa gideceğim ya. Ya gerçekten tepeye düşmedi ya. Şuraya düşsün istedim. Kuleli şeylerden. Onun yanında var mı? Uçan gemi var. Ama aa, bu gemi de var. Tamam, bu gemi de var. Aman karşıya gitmek lazım ama. Şükür yaklaşabildik. Tamam, doğru bu. Bu lazımdı bize. Tamam, buradan. Oh, güzel loot. Bunda ne var? Koruma onarım. Aa, bunun büyülerini alamayız ki gerçi. Altınları al. Verimlilik, kırılmazlık. Oğlum bunun lootlara bak. Oh oh oh. Alevden çehre onarım. Dondurucu iş. Aa, çok iyi. İpeksi dokunuş. Servet. Ve bize lazım olmayan şöyle ne var atacağım. Bunu at. Elitra. İstikbal göklerdedir. Buna tama da saygılar, sevgiler. İsim çerçevesinde alacağım. Çalacağım. Hiç umurumda da değil. Varsa farklı bir loot. Ekstra. Anında sağlık. O orada kalsın. Hı. Şimdi şöyle bir şey. Ben buradan oraya uçarım. Allah kahretmesin, korktum. Bunu at. Elitra'yı tak.
Heh, şöyle. Oh be. Yolculuk varmış arkadaşım ya. Şuraya bak. Oh mis mis mis. Tamam, artık Elytra'yı aldık. <laughs> Direkt buraya geldik. Buradan da şöyle uçalım. Şurada şunu hop değiştirelim. <laughs> Atladık ve an itibariyle oyunu da bitirdik. İnşallah bizi SC evde spamlar diyecektim. İyi, evde spawn olduğumuz iyi oldu. Yemeğimiz şöyle. Arkadaşlar ay 2 saat 50 dakikadır bu arada kayıttayım. Bütün bunları ancak bu kadar sürede yapabildim. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.